Türkiye'yi ayırmaya, kutuplaştırmaya yönelik terör eylemleri yine amacına ulaşamadı. Türk-Kürt kavgası çıkarmak isteyenler kargaşa yerine daha da kenetlenmiş bir millet olgusuyla karşılaşıyor. Suruç'ta yaşanan patlama ve hemen sonrasında güvenlik güçlerine yönelik planlı saldırılara sivil toplum kuruluşlarının tepkisi sürüyor. Memur Sen Konya İl Temsilcisi Nazif Karlıer de saldırıları kınadı, faillerin yargı önüne çıkarılmasını istedi.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde meydana gelen canlı bomba saldırısı ve ardından güvenlik güçlerini hedef alan terör eylemlerine toplumun birçok kesiminden tepki yağıyor. Memur Sen Konya temsilcisi Nazif Karlıer de Türkiye'yi Orta Doğu'da yaşanan kırılma, çatışma, kamplaşma ve iç savaş faaliyetlerinin içine sürüklemek isteyenleri ve gerçekleştirdikleri terörist faaliyetleri kınadı. Milletimizin teröre karşı tavrı ortaktır diyen Karlıer, bölücü entrikaların güçlü Büyük Türkiye yolculuğuna zarar veremeyeceğini, maşa olarak kullanılan PKK ve DAEŞ'in güçlerinin huzur ve güven iklimini değiştirmeye yetmeyeceğini ifade etti. Türkiye'nin sınır dışı çatışmalara dahil olmadığını, bu nedenle de çatışmaların sınır işlerine taşındığının altını çizen Karlıer, soğukkanlı değerlendirme, ortak akıl ve feraseti hakim kılmak suretiyle millet olarak birlik ve kardeşlik içerisinde ülkemize ve geleceğimize yönelik oyunları bozma tutumumuzu kararlılıkla devam ettirmeliyiz dedi. Memur Sen Konya İl Temsilcisi Nazif Karlıer, kanlı eylemlere sessiz kalanların terör destekçisi olduğunu söyledi ve ekledi. Sağduyulu sivil toplum örgütleri olarak teröre, terör örgütlerine ve terör olaylarına karşı ortak tavır sergilemeye devam edeceğiz. Türkiye'nin ve Müslüman coğrafyanın kandan, sömürüden, zulüm ve terörden arınması için sorumluluk almaya dün olduğu gibi bugün de hazırız.